Endodontik apseler ve periodontal apseler iki farklı kaynağa sahip enfeksiyonlardır. Endodontik apseler pulpa kaynaklı enfeksiyonlar olup periodontal apselerin kaynağı ise periodontal dokulardaki enfeksiyondur. Klinikte bu iki farklı apse türünü ayırmak için sistematik bir yaklaşım gerekir. Öncelikle detaylı bir anamnez alınması önemlidir. Endodontik apselerde genellikle çürük veya travma sonrasında karşılaşılırken periodontal apselerde ise bir periodontal hastalık öyküsü ya da yabancı cisim reaksiyonu mevcuttur. Klinik muayene sırasında da bazı farklılıklar mevcuttur. Periodontal apselerde diş etinde kızarıklık, püy çıkışı ve lokalize bir şişlik mevcutken endodontik apselerde ise normal olan diş eti görünümünün yanı sıra apikal bölgede şişlikle karşılaşılabilir. Bu sebeple klinik muayene sırasında yapılan cep derinliği kontrolü oldukça önemlidir. Periodontal apselerde beş milimetrenin üzerinde artmış cep derinliğine rastlanırken endodontik apselerde cep derinliği normal çıkabilir ancak apikalde fistül yoluyla karşılaşılabilmektedir. Vitalite testleri de bu iki apse türünü ayırmada oldukça önemli testlerdir. Endodontik apselerde kaynak pulpa olduğu için vitalite testlerine yanıt negatiftir. Ancak periodontal apselerde vitalite pozitiftir, yani diş canlılığını koruyabilmektedir. Bu sebeple vitalite testleri oldukça önemlidir. Bu iki apse türünü yine klinikte ayırmada perküsyon ve palpasyondan da yararlanılır. Endodontik apselerde dikey perküsyonda hasta ağrıyla yanıt verirken periodontal apselerde yatay perküsyonda çoğunlukla yanıt alınmaktadır. Radyografik inceleme sırasında da bu iki apse türünde bazı farklılıklar gözlenmektedir. Endodontik apselerde radyografiler incelendiğinde daha çok periapikal bölgede yuvarlak ya da oval şekilde radyolüsentlik görülürken periodontal apselerde periodontal cep hizasının boyunca radyolüsentliğe eşlik eden vertikal kemik yıkımları gözlenmektedir. Fistül yolu takibi de yine bu iki apseyi ayırt etmekte oldukça önemlidir. Güteperkayı fistül içerisine yerleştirerek gittiği yol izlenmektedir. Endodontik apselerde güteperka apikal bölgede kalırken periodontal apselerde cep içerisine doğru güteperkanın yönlendiği izlenmektedir. Son olarak bu iki apse türünün tedavisinde de bazı farklılıklar mevcuttur. Periodontal apselerde ilk olarak apse bölgesinde drenaj sağlanır, subgingival alandaki diş taşları ve plak temizlenir. Gerekli görüldüğü durumlarda antibiyotik uygulaması yapılır. Eğer hastanın ağrısı varsa ağrı kontrolü de buna eşlik etmelidir. Hasta bir iki hafta sonrasında tekrardan kontrole çağrılarak periodontal apsenin takibi yapılmaktadır.
Endodontik apselerde ise kaynak pulpa olduğu için öncelikle ekstirpasyon yapılıp kanal tedavisine başlanılarak yine gerekli görüldüğü durumlarda antibiyotik tedavisiyle devam edilir ve takibi yapılır.